Şimdi Mahfi Eğilmez bir tweet atmış. Diyor ki yeni çıkacak olan kitabım fonun kapak yazısında bir Çin atasözü var. Kara gömülen ceset yazın ortaya çıkar. Bu kadar bastırırsanız yay bir zaman gelir boşalır.
Evet.
Özgür Demirtaş tecrübeli bir ekonomist. O da diyor ki topun zıplaması için önce yere düşmesi gerekir.
Evet.
Metaforlarla anlatıyorlar. Yani kur aslında bu beklenen bir şey. Bir noktaya kadar çıkacak ama onun çıkacağı nokta önemli. Fakat bütün bunlar olurken birileri para kazanıyor, birileri de fakirleşiyor sanırım, değil mi? Biz böyle kura hani trene bakar gibi bakıyoruz bir yandan ama en azından hani asgari ücretli vatandaşımız ya da sıradan memur ama aslında çok ciddi bir şey de var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Bu çıkan ok, okun gittiği yer belli yani.
Şimdi eğer sizin gelir hareketliğiniz zincirle maaşınıza ya da aylığınıza bağlıysa biz seyredersiniz ama her hareket birilerine yarıyor, birilerine kaybettiriyor diye düşünebiliriz. Bu hareketler içerisinde bunu önceden haber alanlar ya da bilenlerden çok para kazanıp çok böyle ahlak dışı işler olmuştu. Bu sefer ama genel itibariyle zaten satın alındığı için bu beklenti bu hareketten fazla nemalanan olduğunu düşünmüyorum. Ama pozisyonu gereği elinde dolar olup ya da dolar borcu olma durumuna göre kazananlar ve kaybedenlerin yoğun olduğu bir dönemden geçtiğimizde söyleyebilirim.
Peki ne olacak son olarak, ne bekliyorsunuz? Sizce bu kaça kadar çıkar şu andaki şeyde, trendde?
Benim az önce naklettim bunları. Benim gördüğüm 30'u aşması konusunda, 30'u aşmaması konusunda tedbir alınmış durumda. Çünkü önümüzdeki bir yerel seçim var. Çok daha fazla yukarıya çıkarsa enflasyona getireceği etkiden dolayı fiyatlar çok fazla artar ve seçim ekonomisinin, olası seçim ekonomisinin maliyeti artar. 30'un altında kalacağını yıl sonuna kadar düşünüyorum. Ama yakın gelecekte de gördüğüm kadarıyla ne hükümetin piyasaya saldığı 24 lira aslında olur lafı, ne de yabancıların dediği gibi 30 olur lafı. Gene ihracatçıların dediği olacak 24-27 arasında bir aşağı bir yukarı salınacağını düşünüyorum. Ama bu arada altına dikkat edin, gram altın inanılmaz rekorlara gidiyor. İki sebepten dolayı, bir zaten dolara bağlı ons fiyatı üzerinden. İkincisi de ekonominin içinde bulunduğu belirsizlik sebebiyle biraz altına olan teveccüh, yöneliş de artmış durumda.
Borsa da artıyor. %4 artılar.
Borsa artıyor. Bir ralli bekleyebiliriz. Şu anda aslında borsada hani FED efekt diyorduk ki eskiden, FED etkisi.
Evet.
Artık ondan fed up ettik, bıktık ondan. Ama şimdi bunun yerine borsa ralli için uygun bir zemini bulmuştur. Ve sanıyorum bu şirketlerimiz o kadar ucuz ki kar realizasyonları bekleyebiliriz. Ama arada iniş çıkışlara da hazır olsun borsaya çok fazla yönelecek olanlar. Tıpkı yükseliş gibi inişin de bu ralli sırasına mümkün olduğunu hatırdan çıkarmayın.
Peki. Çok teşekkür ederiz Şeref Bey. Kolay gelsin size.
Size de.
İyi söyleşiler.
Şimdi bazı izleyicilerimize bakıyorum. Tabii onların tuzu kuru. Abi benim dolarım yok ki bana ne diyor. Hala bunu diyenler var Türkiye'de. Yani böyle bir ortamda yaşıyoruz. Haklısın güzel kardeşim. Sana ne? Var ya öyle bir tane TikTok'ta bir fenomen hanımefendi. Biz yayına da almıştık. İşte kocam geceliğin bilmem ne diyor, ne yapıyordur. Aa hiç kuşkulanma diyor. Kesinlikle haklısındır. Onun gibi bir ekonomist lazım. Tamam senin doların yoksa sen niye kafana takıyorsun? Asgari ücretle mi çalışıyorsun? Tamam ya. Maaşın yatıyor mu? Yatıyor. Tamam abiciğim. Ha tam yani tabii ki biraz %10 az alacaksın aldığın şeyleri ama o kadar da kafaya takma yani hani. Hiç sen şey yapma. Dolarla mı maaş alıyorsunuz Cüneyt Bey demiş bak. Bu soruları duyduk. Bu kulaklar duydu bu soruları yani. Kimlerden hem de. Çok ömerli sorular bunlar. TL ile maaş alıyoruz yazmış bir tanesi. Evet. Türkiye yüzyılı başladı. Müjdeyi verebiliriz. Hep beraber. Ali Hakan Muştu geldi mi? Gelsin de onunla konuşmaya devam edelim. İki konuyu konuşamıyorsunuz Türkiye'de. Şeyini. Şu anda hızla artıyor dolar. İkincisi de CHP konusunu çok konuşamıyorsunuz. Konuşuyorsunuz da yani değirmende su dövüyorsunuz. Yani hani bir yere gitmeyen bir konuşmaya dönüşüyor. Onu da şimdi Ali Hakan Muştu gelsin, onunla konuşacağız. Tabii Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek buraya hani emret komutanım diyerek gelmiyorlar. Muhtemelen kapalı, kapalı kapılar arkasında pazarlıklar yapıldı. Pazarlık da şu, hani bize yetki verin, özellik verin, olması gereken ortodoks politikalara dönelim. Şu anda ortodoks politikalara dönüşün işaret fişeğini görüyoruz. Doların o çıktığı şey ortodoks politikalara geri dönüyoruz anlamına geliyor. Tabii doların çıkışı farklı yankılanıyor. Bir yandan sosyal medyanın bir şeyi, bir numaralı gündemi o. Gram altın 1500 liraya yaklaşmış. Şimdi mesela eskiden düğün yapanlar ne kadar şanslı değil mi? Almışlar altınları koymuşlar bir kenara. Çeyizin kenarında duruyor sandıkta şimdi. Oh diyorlar, çarpıyorlar, bölüyorlar. Bir de yeni düğün yapanları düşün. Öyle kara kara düşünüyorlar acaba kim ne kadar gram mı altın alan olacak mı? Yarım gram mı alacaklar? Ne olacak diye. Bayağı bir şey var. Şimdi tabii asgari ücrette bir ayarlaması gelmesi bekleniyor. Çünkü asgari ücrette maaş da düşüyor. Yani sen diyorsun ya güzel kardeşim, ya benim dolarım yok ki Cüneyt abi, sen niye takıyorsun bu kadar? Sen işte 450 dolar alıyordun mesela asgari ücret. Senin asgari ücret 450 dolardı. Artık 364 dolar oldu. Bir tane iPhone'un Türkiye'deki satış fiyatı kaç dolar? Yani oradan hesaplayalım istersen. Eskiden işte bak iyimser olamıyorsun. Ülke senin iyimser olmana izin vermiyor. Kaç lira? Hesaplayın. Deniz hesapla. 67 bin lira mı en pahalısı? 67 bin bölü Böl şeye 23'e. Eskiden diyelim 12 ay çalışıp bir iPhone alabiliyordun. Ama dünya o kadar kirlendi ki artık 13 ay çalışıp bir iPhone alabiliyorsun. Ya 12 ay çalışıyorsun, hiç mesela para harcamıyorsun, şey yapmıyorsun. 12 ay mı? 10 ay diyelim hadi. Daha abartmayayım ben. Şimdi 13 ay çalışman gerekiyor. Yani artık sevinir misin, üzülür müsün? Pardon, 2890 dolar yapıyormuş. Türkiye fiyatı. Vergiler dahil. Böl 2890'ı 364'e ve 450'ye, aradaki farkı görelim. Neyse. Biz devam edelim yolumuza. Bir ara zam gelecek deniliyor ama işte zam geliyor. Şu anda gelen zam gitti zaten. Gelecek zam da gitti yani şeyde. Küresel bankalarda şu anda faiz toto oynuyorlar Türkiye'de. 16,5 mı artacak, şey mi artacak? Benim de hala aklım almıyor ya. Ne kadar büyük bir golü kendi kalesine attı Erdoğan yani. Yani sana danışmanını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim oldu. Ya bu kadar artmasına neden neydi? Neden böyle bir gol yedik? İnanın insan bazen hayret ediyor. Muştu, canlı yayındasın. Heh, biraz alaka şu başını biraz kameranı kapatırsan, baş boşluğunu alırsan.
Evet.
Evet.
Tamamdır. Evet Cüneyt, merhaba.
Herkes seni konuşuyor. Muştu, herkes seni konuşuyor.
Duyamadım bir daha.
Kim bu Ali Hakan Muştu?
Hayırdır?
Hayatımıza yeni giren sosyolog. Nereden çıktı?
Evet, sağ olsunlar.
Dedim ki o zaten bizim hayatımızın baş köşesindeydi. Biz aldık, sizle tanıştırıyoruz yani. Sadece Türk siyasetine değil, Türkiye'de medyaya da yeni yüzler gerekiyor.
Evet.
Yorumculara da yeni yüzler gerekiyor. Yoksa biz şimdi şeyi konuşuyoruz ya işte, CHP'ye yeni yüzler gerekiyor. Yorumcular aynı. <laughs> Yani o yüzden daha çok Ali Hakan Muşlar, daha çok hani sosyologlar, mühendisleri ekranlarda görmek istiyoruz.
Evet. Ya
O yüzden de ben özellikle seni konuk ediyorum.
Cüneyt, yani özellikle üniversitelerde benim tanıdığım çok önemli, çok hayatımıza ışık tutacak bir sürü insan var.
Evet.
Maalesef onları genelde medyada çok göremiyoruz. Çok, çok çekiniyorlar herhalde çıkmaktan muhtemelen. Yoksa çok değerli insanlar var. Onun için bizim şeyimiz, televizyonlarımız genelde çok fakir yani.
Bir çekiniyorlar, yani bir şey, yani entelektüel olarak fakir yani.
Hep aynı. Bir de çıkarmıyorlar. Doğru.
Bir de çıkartmıyorlar.
Doğru.
Yani kırmızı listeler var.
Doğru.
Risk almak istemiyorlar. O yüzden çıkanların pek çoğu garanti. Ne diyeceği belli. Ne kadar muhalefet edeceği belli.
Aynen.
Lafın nereye başı sonu biliyor yöneticiler. O yüzden de o riski almıyorlar.
Aynen.
Şimdi oraya çıkan farklı bir şey düşünen insan da bir anda trollerin, savcıların hedefinde kalabiliyor.
Aynen.
Onlar da pek çıkmak istemiyor ve Böyle bir kuru bir çöl iklimindeyiz.
Evet.
Entelektüel bir çölde yaşıyoruz yani. Çok fazla kanal var, çok fazla konuşan insanlar varmış gibi gözüküyor.
Maalesef.
Aslında hep aynı 2-3 düşünce etrafında dönen, çok da içerikte farklı düşünmeyen insanlar var.
Aynen.
Şimdi Muştu, sen hem piyasayı da biliyorsun. Bir yandan bir iş insanı olarak ne olup ne bittiğine bakıyorsun. Bu dolar meselesi sürpriz olarak karşılandı mı iş dünyasında?
Evet.
İlk olarak onu sorayım.
Cüneyt, yani dolar davulla zurnayla geldi. Yani bunun şaşıracak bir şey yok.
Yükseleceği.
Tabii yani davulla zurnayla geliyor. İnsanlar inanmak istemiyor ama bu büyük bir gerçek. Türkiye'nin dün bir yerde okudum veya rast geldim. Son 10 ayda dolar yanılmıyorsam %12 çıkmış döviz. Enflasyon da resmi enflasyon %40.
Evet.
Yani şimdi enflasyon kadar doların artması lazım. Böyle bir şeye, aksi bir senaryoya imkan yok uzun vadede. Tabii ki bu dolar yükselecek. Yani bu bu kadar basit bir şey. Ben bir iki tane sanayici arkadaşım var. Onlarla konuşuyorum. Bir tanesi bir televizyon panellerinin arkasını yapıyor. O panelleri yapıyor televizyonun arkasındaki. Dedi ki biz zararına çalışıyoruz. Çok uzun zamandır. Yani Çin rekabetine dayanamıyoruz ama fabrikayı kapatmamak için zararına çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Onun için zararı sineye çeke çeke devam ediyoruz. Şimdi bu insanlar ciddi yatırımlar var burada. Koca bir operasyon yürütüyorsun. O operasyonun kendi riskleri var.
Yani fabrikalar var, çalışan işçiler var, beyaz yakalılar var.
Tabii tabii.
Yani bir ihracat yapıyorlar ve de dolar düşük olduğu için hani biz hep bunu hani Türkiye'de şimdi bu hikaye tamamen bir iş adamı biraz da az kazansın çerçevesinde ele alınıyor.
Tabii. Evet. Tabii. Zarar ediyorlar. Şimdi bu
Oysa ya bu iş adamı tam para kazanıyor da istihdam da yaratıyor yani. Yüzlerce binlerce insana istihdam yaratıyor. Yani o adam batınca bir tek kendisi batmış olmuyor.
Tabii.
Bir sürü işçi işsiz kalıyor, memur işsiz kalıyor, değil mi? Yanında çalışan beyaz yakalı.
Aynen.
Bu perspektif pek görülmüyor. Bizde yani iş dünyası, iş insanı hep böyle bir negatif bakılan, sanki hep böyle bir üç kağıt çeviren, hep böyle bir parayı götüren insanlar olarak algılandığı için buradaki şeyi de görmüyor insanlar. Yani hani yaratılan
Evet. Yani iş adamı